Yarın büyük gün. Hem milyonlarca öğrenci yüz yüze eğitim için okullara dönüyor hem de şehirler arası ulaşımda ve işletmelerde ya aşı ya da P C R testi dönemi başlıyor. Özellikle anne babalar tedirginlik içinde. Okullar hazır mı? Yeterli tedbirler alındı mı ve sınıfta olası bir vaka çıkması durumunda eğitim nasıl devam edecek? Tüm bu soruların yanıtlarını sizler için araştırdık. Birazdan bu ekranda izleyebilirsiniz ama önce aşısı tamamlanmamışlara getirilen toplu taşıma ve işletmelerde zorunlu P C R düzenlemesiyle başlayalım gelin. İçişleri Bakanlığı geçtiğimiz hafta duyurmuştu bu şartı. Peki hastaneler bu yoğunluğa hazır mı? Firmalar bu süreci nasıl takip edecek? Çalışanlara P C R testi hastanede mi yoksa iş yerlerinde mi yapılacak? Yarından itibaren Türkiye'yi neler bekliyor? Gelin bakalım şimdi.
Aşı olmak P C R testi olmaktan çok daha kolay ve güvenilir.
Yani öyle bir test yaptırmadım hiç. Ama aşılanmak bence en önemlisi.
Herkes yaptırsın ki bir sonuca ulaşılsın.
İçişleri Bakanlığı genelge yayınladı. altı Eylül itibariyle şehirler arası seyahatlerde, konser, tiyatro ve sinema gibi etkinliklerde aşısı tamamlanmayanlara P C R testi zorunlu.
Aşınız var mı?
Yok.
Aşınız yok.
Evet.
O zaman aşısız son yolculuğunuz olabilir.
Yani vurulacağız o zaman, yapacak bir şey yok. <laughs>
P C R testi isteyecekler pazartesinden itibaren.
Ya aslında mantıksız geliyor bana çünkü neden? Yani aşının sonucu bile daha belli değil.
altı Eylül tarihinden itibaren yeni düzenlemeyle birlikte artık şehirler arası otobüs yolculuklarında aşı yaptırmayanlar ya da koronavirüsü geçirmediği halde aşılanmamış olanlardan P C R testi istenecek. Eğer testiniz yoksa otobüsten ayrılmanız söylenecek.
Çok mantıklı. Ben iki doz aşımı oldum zaten. Yani bu toplum görevi.
Bence çok iyi oldu çünkü yani aşı yaptırmayan birinde virüs olup olmadığını bilmediğimiz için hepimiz tehlikeye giriyorduk.
Birinci aşı olması gerekiyor. Birinci aşısından sonra ikinci aşı için randevu alması gerekiyor. İki aşısı varsa hiçbir problem yok. on sekiz yaş altına zorunluluk yok efendim.
Uzun bir tren yolculuğuna çıkacak olduğunuzda da durum geçerliliğini sürdürecek. Aşınız yoksa, daha önce koronavirüse yakalanmadıysanız tren yolculuğu yapacağınız zaman mutlaka sizin de P C R testinizin olması gerekiyor. Eğer evraklarınız tam olmadan trene binerseniz bu istasyonda sizden ayrılmanız istenecek ve bilet için ödediğiniz ücret iade edilmeyecek.
Yaptırmayanları da kontrol altına almak için bence e, iyi bir uygulama. Aşı olmayanların da bunun sayesinde aşı olabileceğini düşünüyorum.
iki yaş altı bebek yolcular içinse H E S kodu aranmayacak. on sekiz yaş altı yolcular H E S kodu ile biletlerini alabilecek ve H E S kodu ile seyahat edebilecek.
Yeni dönemde çalışanları da yakından ilgilendiren düzenlemeler var. Eğer koronavirüse hiç yakalanmadıysanız, aşı yaptırmadıysanız iş yerinize P C R testi vermeniz gerekiyor. Eğer test vermeyi kabul etmezseniz tazminatsız işten bile çıkarılabilirsiniz.
İşten çıkarmak zorunda kalabileceğiz. Biz bunu biliyoruz, farkındayız yani. Ama çok saçma, saçma yani.
Bir insan aşı olmuyorsa bunu da göz önünde bulundurmalı diye düşünüyoruz.
Bir arkadaşım vurulmadı.
O getirip bana da bulaştırabilir <laughs> ve bütün fabrikadaki insanlara bulaştırıp fabrikanın kapanmasına da sebep olabilir.
Aşı olmayan çalışanlar P C R testini devlet hastanelerinde ve P C R testi olan sağlık kurumlarında verebilecek. P C R testi kiti bulunan şirketlerde alınan testlerde geçerli olacak. Test sonuçları işveren tarafından kayıt altına alınacak. Özel aracıyla yolculuk yapanlardan P C R testi istenmeyecek.